Tapu Kadastro Bölge Müdürlüğümüz faaliyete geçme aşamasında. Daha önce de değerli müdürümüzün talepleri doğrultusunda çevre düzenlemesi ve otopark alanının yapımı konusunda istekleri olmuş idi. Biz de tabii ki kamu kurum kuruluşlarıyla yerel yönetimin dayanışmasının en güzel örneklerini sergileyen bir şehir olarak yardımcı olacağımızı ifade etmiş idik. Sözümüzde durduk, yapıyoruz. 3000 metrekarelik bir alanı otopark olarak düzenliyoruz. Gerekli çalışmalarını yapıyoruz. İnşallah şehrimize, bölgemize çok güzel hizmetlere vesile olacak. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.